Örtü dokuyla kaldığımız yerden büyük bir keyifle gazla devam ediyoruz.
Örtü doku adından da anlaşılacağı üzere örtüyor.
Örtü, dış kabuk.
Bitkinin günahlarını örtüyor hocam.
Evet.
Bitkinin tüm yüzeyini deri gibi örten dokudur arkadaşlar. Şimdi kendi içerisinde yine epidermis ve peridermis olmak üzere ikiye ayrılıyor. Birincisi epidermis. Çok önemli hocam. Epidermis hücreleri canlıdır. Tamam mı?
Hı hı.
Peridermis ölü.
Ölü.
Ee, şimdi epidermis canlı. Canlı olduğundan dolayı bitkinin genç e, organlarının dış kısmını kapsıyor. Otsu bitkilerin tüm dış yüzeyini, mesela bir papatyanın gövdesini de kaplar, tamam mı? Papatya düşün.
Hı hı.
Ama mesela bir elma ağacın, ağacın dış kısmı, e, kabuk kısmı odundur.
Odun.
E, peridermisten oluşur. Canlı değildir, ölüdür. Genç kısımların dış kısmını kapsıyor. Hatta kökte de dış kısmı, genç e, köklerin dış kısmını da yine epidermis kaplar. Yaprakların alt ve üst kısmını yine epidermis kaplar. E, canlıdır, ölü olmaz.
Yani canlılığa devam eden hücreler.
O dış kısımlarını kapatıyor, tamam mı?
Hı hı.
Eee... Ne dedik? Tüm dış yüzeyini, odunsu bitkilerin ise genç kısımlarının dış yüzeyini kaplar arkadaşlar. Her tarafı örter. Dolayısıyla e, hücreler arasındaki boşluk yoktur. Sıktır.
Hı hı.
E, her tarafı kaplar. Hiçbir yerden bir boşluk bulup da dışarıdan yabancı bir madde içeriye girmez. E, ilginçtir. En dışta olmasına rağmen, yaprağın da en dışında olmasına rağmen fotosentez yapamıyor hocam.
Hı hı.
Çünkü kloroplast organel taşımaz. Çok önemli arkadaşlar. Epidermiste fotosentez olmaz diyoruz. Bitkilerde e, su kaybını önleyen kütin maddesini üretiyor. Kütin maddesi. Bu maddenin oluşturmuş olduğu e, tabakaya da, mumsu tabakaya da kütikula diyoruz. Mesela e, nedir bu? Limona dokunduğun zaman, ayvaya ellediğin zaman böyle eline böyle yapışan bir e, yapışkan bir sıvı gelir, e, madde gelir daha doğrusu, mumsu tabaka, tabaka gelir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ona biz kütikula diyoruz. Su kaybını önlüyor. Bu kütikulayı da epidermis üretiyor. Tamam mı hocam?
Tamam.
Hücresel yapıda değil, bir salgı maddesi, salgı gibi bir şeydir diyelim. Evet, şimdi epidermis önemli arkadaşlar. Epidermisten e, bazı yapılar gelişiyor.
Hı hı.
Mesela stoma, hidatod, tüy, emergens yani diken dediğimiz yapılar arkadaşlar e, epidermisten gerçekleşiyor.
Onu da bitirdim. Ver ver.
Al, al hocam.
<laughs> Çiz hepsini çiz.
<laughs> Evet, stoma arkadaşlar. Birincisi stoma epidermisten meydana geliyor. Epidermis fotosentez yapamaz dedik. Fakat epidermisten meydana gelen stomalar fotosentez yapabiliyor arkadaşlar. Şöyle yapılardır. Bakın yapraktan bir e, elektron mikroskobuyla çekilen görüntüyü görüyoruz.
Lahana gibi.
Şu açıklıklar var.
Hı hı.
O gözenekler, işte buradan yaprağın içerisine e, karbondioksit giriyor gündüzleri.
Hı hı.
Buradan e, içeride üretilen oksijen dışarı çıkıyor veyahut da terlemeyle su buharı dışarı çıkıyor. Yani gaz alışverişini sağlıyor, terlemeyi sağlıyor. Açılıp kapanabilme özelliğine sahiptir. Duruma göre açılır, duruma göre, göre kapanır şu şekilde. İşte e, sulak yer bitkilerinde yaprağın üst kısmında bulunur. E, çok e, hani terlemeyle su kaybı yapabilir. Nasıl olsa sulak yer.
Hı hı.
Kurak yer bitkilerinde sayısı biraz daha azdır arkadaşlar. Şimdi yapraklarda bulunur dedik. Peki e, genç gövdede bulunur mu? Bulunur yazmışız buraya.
Hı hı.
Mesela papatyaların o yeşil e, gövdelerinde arkadaşlar, yeşil renkli gövdelerinde yine stoma bulunabiliyor. Yeşil renkli ise fotosentez de yapabiliyor. E, sünger ve palizat parenkiması var.
Mantıklı.
O oraların e, üretmiş oldukları oksijenin dışarıya verilmesi, karbondioksitten dışarıda e, alınabilmesi için stomaya ihtiyaç duyuyor.
Sünger Bob.
Peki kökte var mıdır?
Sakin olalım. Yoktur.
Yoktur. Evet. Geçelim.
Neden yoktur?
<laughs> Yok, fotosentez yapmıyor zaten kök, değil mi?
<laughs> Yani. İyi de epidermis stoma var diye mutlaka fotosentez mi yapacak? Stomanın görevi o mu? Başka bir görevi yok mu?
Yani stoma yapacak diye demiyorum. Dolaylı olarak söylüyorum. Eğer alt taraftaki hücreler stoma yapıyorsa o palizat parenkiması, sünger parenkiması, bu hücrelerin dışarıdan karbondioksit almaya ihtiyaçları var.
Tamam.
Terleme yapmalarına ihtiyaçları var.
Şimdi oldu.
Onu e, sağlayan yapılardır. Gerekli madde gaz alışverişini stoma gerçekleştiriyor. Hidatot arkadaşlar. Hidatot da yaprak uçlarında ve yaprakların kenarlarında bulunuyor. Buradan da arkadaşlar e, su damlama yöntemiyle, gutasyon yöntemiyle dışarı atılıyor. E, havanın neme doyduğu zamanlarda fazla suyu sıvı olarak dışarı atar. E, stomalardan gaz olarak dışarı atıyorduk.
Hı hı.
Buradan sıvı olarak dışarı atılıyor.
Bu her yaprakta var mı bu özellik?
Eğer e, yo her yaprakta bu şekilde böyle e, yoktur diyelim.
Yok, yapısal olarak böyle değil de yani.
Ama yaprakların kenarlarında vardır. Vardır deriz.
Var mıdır? Hmm.
Ee, işte ama iğne yapraklı e, gene çam diyeceksin.
Yok yok, şey aklıma geldi. Çiğ düşme diyoruz ya. O bu mu?
Çiğ değildir arkadaşlar. Çiğ farklı.
Hı hı.
Çiğ e, havanın yoğunlaşması sonucu yaprakların üzerinde su birikmesidir. Burada kenardan su atıyor.
Hmm.
Kendisi dışarıya atıyor.
Kendi suyu atıyor. Tamam.
Tamam mı? Çiğ ile karıştırma. E, bu olaya damlama yani gutasyon deniyor. Suyu sıvı olarak attığından dolayı içerisinde bir miktar mineral madde de dışarıya atılabiliyor. Daha sonra buradan bahsedeceğiz. Damlama olayından bahsedeceğiz. Tamam mı? E, Vural Hocam. Şimdilik bir ön hazırlık e, yapmış olduk.
Tamam.
Demek ki stomalardan gaz olarak atılıyor.
Hı hı.
Hidatotlardan da sıvı olarak atılıyor.
Sıvı olarak.
Sıvı olarak attığından dolayı içerisinde bir miktar mineral de var.
Hı hı.
Tamam mı? E, terleme ile gaz olarak minerali buharlaştıramazsın. Sadece terleme ile su atarsın. Burada e, su ile beraber bir miktar minerali de dışarı atabiliyoruz.
Havanın neme doyduğu zamanlarda olur. Dışarıda ha, e, nem fazla, yani su buharı fazla. E, bitki içindeki su buharını dışarı atamıyor, terleyemiyor. Hava çok nemli olduğunda e, bitki damlamayla e, dışarı atıyor. Biz de aslında damlama yapıyoruz. Terle terleme derken.
Evet, evet, evet.
Açılıp kapanma özelliği yoktur. Sürekli açık vaziyettedir. Ksilemle bağlantılıdır. Ksilem hatırla, su ve mineral taşıyordu değil mi?
Taşıyordu. Hı hı.
Onunla bağlantılıdır.
Yavaş taşıma.
Geçtik. Evet. Şimdi bir başka yapı tüyler. Epidermis tüyleri de meydana getiriyor. Epidermisin dışarıya doğru meydana getirdiği çıkıntıları arkadaşlar biz tüy diyoruz. Mesela şöyle epidermis var. Şöyle dışarıya doğru şöyle bir çıkıntı meydana getiriyor. Tamam mı? Al sana tüy işte. Şöyle tüy oluştu. Böyle yapılardır. Şimdi bazı tüy çeşitleri var. Önemli tüy çeşitleri var. Mesela örtü tüyleri. Su kaybını azaltarak bitkiyi sıcaktan da koruyor. Yani kuraklıktan koruyor. Nasıl yapıyor arkadaşlar?
Hı hı.
Şöyle yapıyor. Yaprağa bakacak olursak bazı yapraklarda şöyle üst kısımda tüyler var. Tüylü tüylüdür yaprak arkadaşlar. Bu tüylü yapraklar ne yapıyor? Güneşin ışığını kesiyor.
Hı hı.
Buralarda gölgelik alanlar meydana getiriyor. Dolayısıyla bitkinin fazla miktarda ısınıp su kaybetmesini engelliyor. Bitkinin ısınmasını engelliyor. Gölgelik meydana getirdiğinden dolayı. Bir diğeri de arkadaşlar stomaların şöyle stomaların üstünü kapatıyor. Üstünü kapataraktan yine rüzgarı kesiyor. Rüzgarı kesiyor bu tüyler.
Hı hı.
Dolayısıyla yine terlemeyi terlemeyle fazla su kaybını önlüyor. Tamam mı? Eğer bir yaprak tüylü ise o zaman kurak yer bitkisidir diyebiliriz. Kurak yer bitkisi adaptasyonudur yaprağın üst kısmının tüylü olması.
Hı hı.
Şimdi savunma tüyleri var. Savunma tüyleri de ısırgan gibi bitkilerde bulunuyor. Ee, bitkiyi hayvanlara karşı koruyor. Şöyle şöyle taş var arkadaşlar. Otolit dediğimiz kalsiyum karbonattan oluşmuş yapı var ısırgan otunda. Şurada da e, sitrik asit var. Sitrik asit. Sitrik asit. Ne oluyor? Sen ısırgana dokunduğun zaman şuradaki taşı buradan yerinden oynatıyorsun.
Hı hı.
Sitrik asit de basınçlı bir şekilde eline dökülüyor. Orada tahribata, tahrişe neden oluyor. Kaşıyıp kaşıyıp duruyorsun. Hiç ısırgan otlarının içine düştün mü?
Hı hı. Çok.
<laughs> Ondan dolayı saçların iyi. Saça da iyi geliyormuş ısırgan.
Öyle mi?
Öyle. <laughs> Benim kayınpeder bir ara düşmüştü öyle. Kafa geçiyorduk adamla. Şimdi emici tüyler arkadaşlar. Bunlar da kökte bulunur. Emici tüy. Tamam mı?
Hı hı.
Adından da anlaşılacağı üzere e, kökte topraktan e, suyu çekip yapısını alıyor. Su ve mineral emilimini sağlıyor. Tırmanma tüyleri var arkadaşlar. Bazı e, Evlerde görürsünüz böyle dış kısmı olduğu gibi sarmaşık kaplamıştır. Gördün mü?
Evet.
Çok güzel bir görüntü oluyor. Gerçi arada kertenkeleler de dolaşıyor öyle yerlerde. Düz duvara tırmanıyor. Yani o düz duvardaki ufacık ufacık çıkıntıları böyle kendine tutunma yerleri yapıyor. Zaten kendisi de küçük.
Hmm.
Düz duvara sarmaşık bu şekilde tırmanma tüyleri sayesinde arkadaşlar tırmanabiliyor. Salgı tüyleri var. Salgı tüyleri de işte uçucu, aromatik yani güzel kokulu kimyasalları salgılıyor. Bunlar tüylerin görevleridir. Tüyler epidermisten meydana gelir arkadaşlar. Geçelim hocam. Şimdi emergens, diken. Tamam mı? Bitkilerin kendilerini korumak ve savunmak için geliştirdiği yapılardır dikenler. Ee, yapısında epidermis hücreleriyle beraber parankima, hatta iletim doku elemanları da bulunabiliyor. O trake, trakeitler arkadaşlar.
Hı hı hı.
Ee, onlar desteklikle sağlıyor. Biraz daha serttir.
Hı hı.
Mesela gülü gösterdim. Gülü sevdim, dikeni battı. Ee, özdeyişini biliyorsunuz hocam. Şu şekiller, şunlar dikendir. Emergens olarak geçer. Bu yapılar da epidermisten meydana gelmiştir hocam. Tamam mı?
Tamam.
Geçtik hocam. Evet. Peridermis. Bir diğeri arkadaşlar. E, örtü dokunun ikincisi. E, hücreleri ölüdür arkadaşlar. Yalnız nedir? E, başlangıçta canlıdır. Ondan sonra ölüyor. Çok yıllık bitkilerde kök ve gövdedeki kalınlaşma sonucunda epidermis parçalanır. Yerini peridermis alır arkadaşlar. O kabuk kısmı, kahverengi kısım, sert kısımdır arkadaşlar. Peridermis dediğimiz kısım orasıdır. Dıştan sarıyor yine. Canlı değil.
Hı hı.
Hücrelerde biriken süberin bitkinin su kaybını önler. Yine mumsu tabakada su kaybını önlüyor.
Hı hı.
Ayrıca e, bitkiyi sıcak, soğuk ve mekanik etkilerden de korur. Peridermis o ağacın kabuk kısmı.
Hı hı.
Tamam mı hocam? Peridermis üzerinde bulunan bazı açıklıklar var. O açıklıklara biz lentisel yani kovucuk diyoruz. E, lentiseller gaz alışverişini sağlıyor arkadaşlar. Aynı stomalarda olduğu gibi. Yani ağacın gövdesini düşünecek olursak hocam bak. Niye böyle bir şeye ihtiyaç duyuyor bitki, onu bir irdeleyelim.
Hı hı.
Bunun yapısına şöyle halkasal yapıda şöyle iletim demetleri vardı değil mi?
Hı hı.
E, bu iletim demetlerinden floem canlı değil mi?
Evet.
E, canlı e, solunum yapması lazım o zaman. Enerji üretmesi gerekiyor. E, oksijene ihtiyaç var. Oksijeni iletim demetleri taşır mı? Yapraktaki oksijeni floemler e, damar boyunca hani taşır mı? Öyle
Sitoplazma olduğu için mi taşımayacak?
e, hani bizim bizim damarlarımızda oksijen taşınıyor.
Taşır. Evet.
Bitki damarlarında, iletim demetlerinde ı-ı.
Taşır yani, niye taşır? Niye?
Eğer taşısaydı o zaman hemoglobine falan da ihtiyaç duyulurdu. Bitkiyi kestiğin zaman kanardı işte kırmızı kırmızı.
Taşımaz arkadaşlar. İletim demeti oksijen taşımıyor. Dolayısıyla bu iletim demetlerin, o floemlerin, canlı olan floemlerin solunum yapması için gerekli olan oksijen bu lentiseller tarafından sağlanıyor. Bitkinin o çok yıllık bitkilerin o odunsu gövdelerinde, o kabukta, e, peridermiste bulunan açıklıklara işte biz lentisel diyoruz. Dışarıdaki oksijeni alıyor, bu hücreler kullanıyor. Tamam mı? Delik deliktir aslında, biz görmeyiz. E, o hücrelerden açığa çıkan karbondioksit de buradan dışarıya verilir. Lentiseller yalnız ölüdür. Bir stoma ile lentiseli karşılaştıralım. Buradan çok soru çıkıyor. Alalım hocam. Şunu al.
Bağırma bana.
<laughs> Oradan alıp buraya ver.
<laughs>
Evet, stoma ve lentisel arkadaşlar çok önemli. Şimdi stoma epidermiste bulunur. Lentisel peridermiste bulunur. Stoma hücreleri canlıdır. Lentisel hücreleri ölüdür. Stoma açılıp kapanabilir. Lentisel sürekli açıktır. Stoma gaz alışverişi ve terleme yapar. E, lentisel gaz alışverişi yapar arkadaşlar. Terlemeyi çok çok az miktarda e, terleme yapar diyoruz. E,
Stoma fotosentez yapar.
evet, zaten fotosentez, canlı fotosentez yapıyor. E, lentisel ölü zaten, fotosentezle dahil olmak üzere ne protein sentezi ne aktif taşıma hiçbir şey yapamaz. Ölüdür. Yaprakta ve otsu gövdede bulunur. Yaprak zaten otsu. E, otsu gövdede de bulunuyor. Lentisel ise odunsu gövdede bulunur diyoruz arkadaşlar. Evet. Son kısmımız salgı hücreleri. Arkadaşlar daha önceden biz bu salgı doku diye gösteriyorduk. beşinci doku. E, ondan sonra e, salgı dokuyu kaldırdılar. Salgı hücreleri falan e, salgı olarak anlatıyorlar. Ben en azından salgı hücreleri diye başlık başlık attım.
Tamam tamam Salih hocam hadi. <laughs>
<laughs> e, kitabı yazanlara gireceğim, dalacağım. Şimdi bol sitoplazmalı ve Golgi organeli bakımından zengin. Çünkü salgı yapıyor. Golgi de salgı yapardı, değil mi? Tükürük bezi hücrelerimizde de Golgi bol miktarda bulunuyordu salgı.
Hı hı.
Süt bezi hücrelerinde de bol miktarda e, Golgi var. Şimdi reçine, keçine değil, reçine ve tanenli salgılar bitkiyi zararlı mikroorganizmalardan ve hayvanlardan korur. O reçineler yapışıyor, değil mi? Çıkamıyor. Ee, mesela yılan ağaca veyahut da o dikenler falan var. Dikenler emergenslerden dolayı da ağaca tırmanamayabiliyor bazı yılanlar. Tanenli salgılar arkadaşlar e, çok kötü bir e, tat verir. Acımsı bir tat. Yaprağı yiyemez mesela. Bazen tadını acılaştırabiliyor bitki bu sayede. Yaralanan dokular kapatılır salgı dokusu sayesinde. Yani ağacı yaraladın, kabuğunu kaldırdın diyelim ki o kısım kapatılır. Şöyle salgı, salgılanaraktan dışarıdaki hava e, oksitlenme önlenir. Mikroorganizmalar gelip buraya yapışamaz ve çürütemez, tamam mı?
Hı hı.
Yine aromatik o güzelim kokular arkadaşlar. Ee, hani hanımeli bitkisinde değil mi? Hanımeli yani. Veyahut da o e, orkidedeki orki yani ben e, hanımeli e, benim favorim, number one.
Gül. Gül. Gül es geçelim yani. Bir numara.
E, orkide falan da onu da yabana atmam.
Kıl bak.
E, ve bal özü salgısı tozlaştırıcı böcekleri bitkiye çeker. Sadece tozlaştırıcı böcekleri değil, Vural hocam seni de çekiyor. Aromatik bitkiye burnunu daldırıyorsun. Ondan sonra diğer e, bitkiye burnunu daldırıyorsun. Burnun üzerinden sperm taşıyorsun hocam. Şu <laughs> polen taşıyorum, pardon.
Evet.
<laughs> Evet, bal özü de arkadaşlar yine böcekleri, e, arıları kendisine çekiyor. E, tozlaşma gerçekleştiriliyor. Çeşitli hormonlar da yine salgı hücreleri tarafından salgılanaraktan metabolik olaylar düzenleniyor. Tamam mı hocam?
Evet hocam.
Hormon metabolik olayları düzenliyor. Zaten bitkisel hormonlardan da bahsedeceğiz. Şimdi böcekçil bitkilerde de e, ne salgılanıyor? Sindirim enzimleri salgılanıyor. Böcekçil bitki canım güzelim böceği yakalamış gördüğün gibi. Yakaladıktan sonra turşusunu kurmuyor arkadaşlar. O bölgeye e, iç kısmı karpuz gibi değil mi?
Karpuz lan bu.
Kırmızı, e, kırmızıdır. Çekici alıcı renktedir hocam.
Hı hı.
Bitki e, böceği kendisine çeker. Tatlı şekerimsi bir e, yapısı vardır. Bitki e, böcek daha doğrusu buraya konar. Cezbeder böceği kendisine. Ne olur arkadaşlar? Orada diken şeklinde çıkıntılar var. Böcek onlara dokunduğu zaman şak diye kapanır. İçeride daha sonra salgılamış olduğu sindirim enzimleriyle böceği bir güzel sindirir. E, proteinleri amino asitlerine çevirir ve alır. Buradan da bahsedeceğiz. Şimdi ısırgan otunda salgı üreten yakıcı tüyler işte bitkiyi kuruyor. Ne yapıyor?
Hı hı.
Sitrik asit üretiyordu. Yine bazı bitki salgı, e, salgıları ilaç sanayisinde, kozmetik sanayisinde de kullanılabiliyor. Mesela sığla ağacı. Sığla ağacından güllük, günlük, günlük ağacı e, elde edilen maddeler kozmetik sanayisinde kullanılabiliyor. E, veyahut da bazı ilaçlar, zaten ilaçların büyük bir kısmını biz bitkilerden e, yapıyoruz. E, bazı mesela kauçuk ağacından önceden kauçuk elde ediliyormuş. Şöyle ağaçtan çentik şeklinde e, çentikler açılıyor şu şekilde çizgiler. Şuraya şöyle kap konuluyormuş. Afrika'daki yerliler bunu yapıyor hocam. Aynı hani e, inciri koparttığın zaman süt kıvamında beyaz bir sıvı akıyor ya, onun gibi sıvı damla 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 akıyor, kabın içerisinde birikiyormuş.
Hı hı.
Adamlar alıyormuş arkadaşlar daha sonra bu kabı.
Sakız gibi çiğniyor.
Hayır, kaynatıyorlar. Belli bir kıvama gelmesini bekletiyorlar. Kauç, kauçuk oluşuyor işte. Ondan sonra e, işte ayağını biraz e, soğumaya bıraktıktan sonra ayağını daldırıyor o kabın içerisine, çıkartıyor. Çor- çorap gibi ayakkabı oluşuyor.
Ayakkabı.
Hiç ayakkabı vurmuyor. Adam düşünsene gidiyor. Abi kırk iki numara ayakkabı var mı? Daldır şunu abi. <laughs> Ayağını sokuyor, çıkartıyor. Tam ayağıma güzel. Çorap gibi oldu abi. Tam öyle işte. Bu şekilde arkadaşlar e, salgı, salgılayan e, bitkilerin salgıları da sanayide kullanılabiliyor.